Selam arkadaşlar. Bugün size bir vlog çekmek istedim. Burası bizim yeni taşındığımız evimiz. Burası spor kompleksi olan bölüm. Dün akşam taşındık. Eşyalar yukarıda yerleşmeyi bekliyor ama ben o kadar yorgunum ki hiçbir şey yapamadım. Çok yoruldum. Yarın da iş var. Ev dandini. Biz ne yapıyoruz? Tabii ki çocuklarla beraber eğleniyoruz. Yukarıda işler bizi bekliyor. Ama biz eğlenmekteyiz. Şimdi şöyle geçelim. Benim fındıkların yanına doğru gidelim. Esiyor. Hava çok güzel. Şöyle göstereyim. Burası havuzumuz. Ramazan olduğu için kimse girmiyor. Biz 2 gündür oruç tutamadık maalesef. İnşallah yarın tutacağız. Evet, fındıklar burada yüzüyor. Bugün 6 Haziran. İlk defa havuzumuzun açılışını yaptık. Küçük fındık, büyük fındık. Küçük fındık. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Komşularımız geldi şimdi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.